Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde gönüllü öğrenciler KNİTTİNG FOR HOPE adlı sosyal girişimcilik projesi kapsamında sığınmacı ve yerel kadınların sosyalleşmesi adına eğitim veriyor. Toplumsal sorunlara çözüm üretmeyi ve kadınların sosyalleşip ev ekonomilerine katkı sağlamalarını hedeflediklerini belirten proje koordinatörü Rukiye Gülerce, uluslararası olmayı hedeflediklerini ifade etti.
Biz bir yıl önce bir girişime başladık. Bu bir sosyal girişim. Girişimimizin ismi KNİTTİNG for Hope, Umut için Örgü. İngilizce bir isim tercih ettik. Çünkü uluslararası olmayı hedefliyoruz. Zaten biraz sonra da bahsedeceğim. Yurt dışına satışlar yapıyoruz. İşte İtalya'ya, Portekiz'e, Amerika'ya şu ana kadar satışlar yaptık. Hatta yeni şu anda yaklaşık 100 adet bir paket hazırladık. Christmas için İtalya'daki bir derneğe gönderiyoruz. Girişimimiz nasıl başladı? Şanlıurfa'da şöyle bir sorun tespit ettik. Çok fazla eşleri kayıp kadınlar vardı. Eşi vefat eden Suriyeli kadınlar vardı. Kadınların evlerinde bir gelir kapısı olabilecek ne yapabiliriz diye düşündük ve amigurumi oyuncak eğitimi yapalım dedik. Burada tam bir yıl önce 22 Aralık gibi 2020'de bir eğitim yaptık. Horizon Derneği'nin desteğiyle yaptık ama aslında bir Avrupa Birliği projesi, CIRSE projesi kapsamında, yani hibelerimizi daha çok oradan alarak bir eğitim yaptık. Sonrasında kadınlar evlerinde örmeye başladılar. Biz de bunun işte satış, pazarlama, Instagram, Twitter gibi arka planında çalıştık gönüllü arkadaşlarımızla birlikte.
Proje kapsamında kadınların sattıkları ürünlerden elde edilen gelir, çeşitli ülkelerde ihtiyaç sahibi çocuklara ulaşıyor.
Sosyal girişim yani toplumsal sorunlara çözüm üretmeye çalışıyoruz. Kadınlar burada ekonomilerine katkı sağlıyorlar evlerinden çocuklarıyla birlikte, çünkü genel olarak hepsinin çocukları var, çocuk sayıları fazla. Dışarıya gidip çalışmaları çok zor. Sosyal girişim olma yönü de şöyle, bizden bir ürün satın aldığınızda biz de bir oyuncağı bir ihtiyaç sahibi çocuğa hediye ediyoruz.
Gönüllü olarak katıldım. Şimdi bu proje filmmaker olarak geldim. Kadınlar, göçmen kadınlar ve yerel kadınlar arasında bir proje yaptılar. Bunlar örgü yaparken mesela ben video çekiyorum. Video, vizyon belgesi ya da bir film diğer mesela uluslararası eğitimlerine ya da öyle gösteriyoruz.
Böyle bir ekolojik yaka kartı üretimine başladık ve eğitimlerde bunları üretiyoruz. Hem doğaya zarar vermiyor hem tekrardan kullanılabilir ve bakteri üretmeyen bir Covid döneminde özellikle bakteri üretmeyen bir ipten üretiyoruz bunları. Bu şekilde burada olduğumuz için çok mutluyuz.
Projeye katılan katılımcıların sosyal uyuma ulaşmaları ve ev ekonomisine katkı sağlayan projenin her geçen gün katılımcı sayısı artıyor.
Bu projeye katıldım. Hiç önce hiçbir şey bilmiyorum. Ama şimdi öğrendim. Bu benim yaptım. Bu şeyde de yaptım.